Organik üniversitelerle beraber yürüttüğümüz birçok program var. E, Talent Spot programını ben örnek olarak vermek isterim. Her sene e, yüz elliye yakın arkadaşımızı organizasyonumuza katıyoruz. E, sizler gibi kampüsümüzde ağırlıyoruz. Beraber bir gün geçiriyoruz. Bütün e, dikeydeki mühendislik disiplinlerimizi anlatıyoruz. Onların tercihlerine göre de devamında e, organizasyonumuza katıyoruz ve bu arkadaşlarımızla da yıllar içinde çok ciddi e, yatırım yapıyoruz. Eğitimler veriyoruz. Hem yurt içi eğitimler hem yurt dışı eğitimler. Garanti Teknoloji içinde e, biz G T Akademi diyoruz. Kendi akademi programlarımız var. Bu arkadaşlarımız buralara geliyorlar. Biz aynı zamanda İlker Bey de ben de e, eğitmeniz. E, ve organizasyon içinde de birçok eğitmen arkadaşımız da var. Bu eğitmen arkadaşlar kendi eğitimlerimizi de organizasyonun içinden veriyoruz. Sadece amacımız iyi mühendis yetiştirmek değil aslında iyi teknoloji liderleri de yetiştirmek. Türkiye'nin de e, bunun çok ihtiyacı olduğunu da düşünüyoruz. O yüzden de kendimizi okul şirket olarak da tanımlıyoruz. E, pandemiyle beraber özellikle bizim sektörde çok kullanılsa da e, bütün dünyada ve sektörlerde e, hibrit çalışma çok gündem oldu. E, belki sizler de hiç kullanmadığınız kadar Zoom kullandınız. E, fiziksel toplantılar yerine bunları uzaktan e, yapmaya başladık hep beraber. Biz bunu Digital Workplace olarak da adlandırıyoruz. Bu ortama e, biraz işimizin de gereği, işimin içinde inovasyon da, kolaborasyon da çok fazla olduğu için bu arkadaşları uzakta olsalar bile aynı ortamda çalıştıracak bütün dijital e, teknolojileri e, sağlıyoruz. Bunlara çok yatırım yapıyoruz. E, çok kullandığımız hani bizim developer veya engineer experience dediğimiz çalışanlarımızın deneyimi bizler açısından çok kıymetli. Günlerini nasıl geçiriyorlar? Bilgisayarlarını hiç açtıklarında biz onları biraz e, uçaktaki e, kokpite de benzetiyoruz. Nasıl hissediyorlar? İyi hissediyorlar mı? Bütün araçları, bütün environment'ı onun içinden görebiliyorlar mı? O yüzden en iyi bilgisayarlarından tutun, oturdukları koltuklar en iyi koltuklar, monitörler en büyük verebileceğimiz e, pratik çift monitörler. O nedenle o arkadaşlarımızın iyi hissetmesinin e, çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Burayı devamlı ölçeklendirip de e, yatırımlar da yapıyoruz. Yani Garanti Teknoloji çalışan herhangi bir e, mühendis arkadaşımızın e, dünya çapında bir Google'da veya Amazon'da çalışan bir mühendisten hiçbir farkı olmasını istiyoruz. E, ve yurt dışına e, ihraç ettiğimiz arkadaşlar da bunları bize geri bildirim olarak, pozitif geri bildirim olarak da hatta bizim birçok da o anlamda pozitif e, yanımızı bize anlatıyorlar. O yüzden e, buranın e, önümüzdeki dönemde de bence en çok fark yaratan e, noktalardan biri olduğunu düşünüyoruz. Bu arkadaşlarımızın İlker Bey'in de belirttiği çevik metodolojiye uyabilmeleri için onların hayatlarında, belki yine sizlerin de teknolojide çok duyduğumuz DevSecOps, yazılım teknolojilerinin hızlı akması, buradaki bütün teknolojiyi akıtabilmeniz, bu dijital fabrikaları çok hızlı çalıştırmanız için de bütün bu uçtan uca e, teknolojileri de halihazırda e, kullanmaya başladık. E, burası aynen devam edecek. Şimdi bir de özellikle doksan yedi ilk internet şubesi yaptık. İlker Bey'le o dönemde biz de teknolojideydik ve bir tane tasarımcı arkadaşımız vardı. Değil mi İlker? Ee, şimdi o günlerden şu an Garanti Teknoloji bunu ilk Türkiye'de de, e, sektörde de e, kırk tane e, çok değerli tasarım konusunda uzman, üniversitenin endüstriyel tasarım bölümünden mezun birçok arkadaşımızı da organizasyonumuza kattık. Eskiden bunlar genelde yurt dışından tasarım firmalarından alınırdı. Bizde böyle bir e, kas yoktu. Ama günümüze bakarsanız da deneyimin en az teknoloji kadar önemli olduğu, hızın da en az e, deneyim kadar önemli olduğu bir günde biz deneyimin her şeyden önemli olduğunu düşünüyoruz. O yüzden de burada e, bütün bu yapay zeka ile analitik e, modelleri de kullanarak bu arkadaşlarımızın bu verileri de e, alıp kullanıp burayı sürekli iyileştirip sürtünmesiz bir deneyim e, yaşatmasını sağlıyoruz. Buralarda kullandığımız işte prototiplemeden, e, tünel funnel analizlerinden, e, eye tracking, yani ekranda nereye bakıyor, o ısı haritası nedir, yanlış bir yere mi koyduk uygulamadaki, bu tip bütün e, verileri alıp işleyip sürekli bir şekilde hayata geçiyoruz. Bunun sonunda da aslında bizim yarattığımız ürünlerden e, hem Garanti B B V A Mobil hem Bonus Flash'ta e, sektörde en beğenilen uygulamalardan bir tanesi diye düşünüyoruz. E, şimdi devamında ne var? E, önümüzde biz neler üzerine çalışıyoruz? E, bir kere hani bulut e, aslında son e, belki on yılda e, çok konuşulan, bütün bu teknolojideki oyunu değiştiren e, bir kavram oldu. E, şimdi büyük teknoloji firmalarına da baktığınız bütün yatırımlar buluta geliyor. Türkiye'de de aslında finans sektöründeki e, bulutla ilgili e, bir e, çerçeve çıkarıldı. Regülasyonlarla bunlar belirlendi ama bunun için e, Türkiye'ye bir yatırım yapılması gerekiyor. E, verinin Türkiye'de kalması gerekiyor, finansa özel olması gerekiyor. E, biz bu yatırımları bekliyoruz hala. E, konuşulan da bir takım yatırımlar var ama henüz hayata geçmedi. Ama biz bu geleceği e, aslında iki bin on dokuz yılında bir aksiyonla hayata geçirmeye başladık. Private cloud dediğimiz, hani özel cloud'la aynı dışarıdaki o public cloud'ların bir kopyasını e, sizlerle beraber ziyaret edeceğiz. Veri merkezimizde oluşturduk. Buralara çok ciddi yatırım yaptık. E, bu neden önemli? Bir buradaki e, bir e, Maliyet avantajı var. Maliyet avantajının yanında çok büyük yükler alıyoruz. Bu yükleri o peak time'larda yönetmek için birçok size e, fırsat getiriyor. Ama yine önemlisi bahsettiğim gibi e, bu yetenekleri e, teknolojide çalıştırmak, onların e, bunları takip edebilmesi için de bu teknolojiyi burada kullanmanız, hayatınızda o ürün e, döngülerinde kullanmanız gerekiyor. E, biz burada çok büyük yatırım yaptık e, ve şu an e, mobildeki yüzde altmış beş aslında yükümüzü bu platformlardan sağlıyoruz ve bu transformasyona yatırım yapmaya da önümüzdeki dönemde devam ediyor olacağız. Şimdi bir de e, Generative A I, üretken yapay zekadan da bahsetmek istiyorum. Bu hemen hemen herkesin hayatına çok hızlı bir şekilde e, iki bin yirmi ikinin e, sonunda e, ChatGPT ile girdi. Daha evvel biz çok yapay zekaya e, kullanıyorduk bizim gibi teknoloji firmaları ama ilk defa bu kadar popüler oldu. Herkesin ulaşabileceği, tüm insanların ulaşabileceği bir hale geldi. E, bu da bir çok, çok büyük bir etki yarattı. E, açıkça e, burada Generative A I'nin girdiği her noktayı daha bir akıllı hale getirdiğini, buradaki entelektüel kapasitenizi bir üst düzeye çıkardığını ve tekrarlı işlerden kurtularak aslında çok daha zamanınızı efektif e, kullanmaya e, sağlayan bir model. Aslında hep vardı. Yani bir Yahoo, işte e, YouTube'a girdiğinizde hangi videoyu seyretmeniz gerektiğini aslında arkada çalışan bir yapay zeka e, algoritma. Ama bu autopilot'taydı, autopilot'tan şimdi Copilot'a gitti. Yani karşılıklı diyalog yoluyla e, kişisel asistan e, halini alarak sizi çok daha fazla e, pozitif etkileyecek, verimliliğinizi arttıracak, daha iyi bir yaşam e, sürmenizi sağlayacak bir hale geldi. O nedenle bizler de aslında e, bu teknolojiyi nasıl kullanabiliriz diye e, bu son bir buçuk yıl içinde e, çok araştırma yaptık, yatırım yaptık. Hali hazırda da kullanmaya başladık. E, belki hepinizin de bildiği gibi bizim mobilde e, kullandığımız Ugi'miz var. Aslında yine diyalog yoluyla karşılıklı size finansal olarak e, yardımcı olabiliyor. Takıldığınız yerde e, sizi sürükleyebiliyor. E, buranın yapay zeka, üretken yapay zeka ile çalışması için e, birçok yatırım yaptık. Yani aslında inandığımız şey e, tüm müşterilerimize özel, kişiselleştirdiğimiz bir e, mobil uygulama. Bunun yanında e, çalışan deneyiminden bahsettik. Yazılım sektöründe de aslında çok büyük bir etkisi var. Artık uygulamaları yazarken yanımızda en az sizin kadar o uygulamayı yazabilen birisi var. İki kişi yazıyor gibi oluyorsunuz. O yüzden de buna da Copilot deniyor. Bunu hazır, hazırda e, Hayata geçirdik. Üretkenliğimizi yüzde yirmi beşlere kadar arttırdığını da gördük. O yüzden daha hızlı ürünler üretmeye başladık. Bu da hem bizi verimli kıldı hem de mutlu kıldı. Ve modernizasyon çok kıymetli. Bu modernizasyonu da yapmak için de aslında bu modelleri oluşturup büyük dil modelleri kullanarak bizim de bankaların bu anlamda transformasyonunu yine hızlandıracağını düşünüyoruz. Aslında anlatacak çok konu var ama bugün devamında sizlerle veri merkezimize de gideceğiz. Orada da dilerseniz hem bunların detaylarına gireriz hem de biraz daha e, sorularınızı da almak isteriz. O yüzden